Our city. Uh, thank you. Uh, thank you for giving us this opportunity. Okay, thanks.
Thank you very much. And thank you for an absolutely fantastic dinner with uh, Güveç. That's correct? <laughs> No, that was, uh, that was really delicious. And uh, of course, uh, today is uh, only a, a taster for us. Uh, it's uh, only a, yeah, today and tomorrow we are here, but definitely um, we will be back, both uh, professionally with our pilot project, but for me, I'm also coming back to see some of all the wonderful sites you, you told me about. But thank you very much.
First of all, you are welcome, Mister Ambassador. Thank you very much for your cooperation, Mister Süleyman. Kıymetli e, Kütahya'mızın çok değerli, birbirinden güzide, birbirinden güzide e, katılımcıları, hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Kütahya ilinin ve Manisa ilinin bir projesi olan ısı potansiyeli atlası çıkartılması kapsamında e, dernek başkanımızla istişaremiz olmuştu. E, Kütahya ilinin özelinde ısı potansiyeli atlası e, projesinin Danimarka heyetiyle, Danimarka Enerji Ajansı katılımcıları, e, Danimarka Büyükelçiliğimiz ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız ötesinde projenin yürütülmesinin ön fizibilite çalışmalarına e, ilimiz kapsamında e, başlamış bulunuyoruz. E, yarın inşallah Sayın Valimiz e, ve Büyükşehir Belediye Başkanımız ziyaretlerimiz, daha sonrasında organize sanayi bölgemiz e, de bulunan cam ve seramik üzerine ağırlıklı çalışan, ısı yükü e, fazla olan fabrikalarımızı ziyaret edip, daha sonrasında Tavşanlı ilçemizde Göbel kaplıcalarıyla devam edecek bir programımız olacak. Ee, kısa bir sürede böyle hızlı bir hareket, aksiyon alan Kütahya Kültür Derneği'ni, tüm çalışanlarını, tüm yetkililerini e, tek tek kutlamak istiyorum öncelikle. Bu kapsamda e, bizlere e, misafirperverliklerinden dolayı da ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. E, bakanlığımızın üst düzey yetkililerine de selamlarını sizlere iletmek e, isterim. E, her şey için teşekkür ediyoruz. İnşallah e, bundan sonraki adımlarda, atılacak projelerde Kütahya'nın bizler için e, bir daha böyle e, farklı konsept kazanacağı, biraz daha böyle değişik duygularla hissiyatımızı güçlendireceğimiz ortamlara e, kapı açacağını ümit ediyor. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Bu bağlamda bizim de bakanlığımız adına bakanlığımıza teşekkürümüz olsun. E, bu sektörel proje işbirliğinde e, faz bir notlarında da açıklandığı üzere e, ekonomik, çevresel ve sosyopolitik anlamda ciddi getirileri olacak bir proje. E, Kütahya'yı pilot proje seçtikleri için e, bakanlığımız çalışanlarına, e, başkanımız her ne kadar yoğunluğundan dolayı yetişemese de kendilerine çok teşekkür ediyoruz, bakanlığımız heyetine de. Ee, İnşallah bizim burada teknikten ziyade e, bunu biz lütuf olarak görüyoruz Kütahya'nın tanıtımı için. E, biz bu fırsatı değerlendirmek istedik. Kütahya tanıtımına bir katkımız olsun istedik. Teknik anlamda da projenin ciddi katkılar getireceğine inanıyoruz. Biz de dernek adına nacizane Kütahya'nın tanıtımına destek vermek istiyoruz. Tekrardan bakanlığımıza, bakanlığımız heyetine, e, büyükelçi ve heyetlerine çok teşekkür ediyorum. Kütahya adına atılacak her adımda, her faydada biz de buralardayız, biz de varız demek istiyoruz.